Sevgili Anadolu T V izleyicileri, ana haber bültenimize hoş geldiniz. Ben Sema Ballıkaya. Anadolu gündemini ve ülke gündemini sizlere aktarmak için buradayız. Nevşehir'de turistleri taşıyan otobüs ile otomobilin çarpıştığı kazada iki kişi hayatını kaybetti. İkisi ağır, üç kişi ise yaralandı. Otomobil sürücüsünün alkollü olduğu ve kırmızı ışıkta geçtiği, ayrıca ehliyetsiz olduğu iddia edildi. Kaza Ürgüp ilçesinde meydana geldi. Latin Amerikalı turistleri taşıyan ve Hasan K'nin kullandığı otuz dört D B T altı yüz altmış dokuz plakalı otobüs ile Mehmet E D idaresindeki otuz sekiz A O Y dokuz yüz on dört plakalı Mercedes marka otomobil Avanos kavşağında çarpıştı. İhbar üzerine kaza yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Otomobil içinde sıkışan üç kişi itfaiye ekipleri tarafından çıkartıldı. Yaralılar kaza yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Ürgüp ve Nevşehir Devlet Hastanelerine kaldırıldı. Kazanın ardından otomobilde yolcu olarak bulunan ve ağır yaralanan üniversite öğrencisi yirmi bir yaşındaki Ezgi K ve yirmi sekiz yaşındaki Hakan Ç. Yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Otomobil sürücüsünün kavşakta kırmızı ışık ihlali yaptığı ve alkollü olduğu öğrenilirken hastaneye kaldırılan üç yaralıdan ikisinin durumunun hayati tehlikesinin devam ettiği öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu Yönetim Kurulu üyesi olan Kapadokya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Osman Koca, cemiyet başkanlarının teveccühü ve değişim talebine karşılık vererek İç Anadolu Gazeteciler Federasyonu'nun Aralık ayında yapılacak olağan kongresinde başkanlığa aday olduğunu resmen duyurdu.
E, Kırşehir'deki bir olayı size aktarmak istiyorum. Her ne kadar
Yaklaşık otuz beş yıllık gazetecilik meslek hayatında Kapadokya Gazeteciler Cemiyeti ile Kayseri Gazeteciler Cemiyeti Başkanlıkları ile Türkiye Spor Yazarları Derneği üyelikleri başta olmak üzere birçok sivil toplum kuruluşunda görev yapan Osman Koca, İç Anadolu Gazeteciler Federasyonu Başkanlığı için harekete geçti. on üç Aralık Cumartesi günü Kayseri'de yapılacak olan seçiminde Osman Koca'nın cemiyet başkanlarının desteğini alması bekleniyor.
Nevşehir'de turistleri taşıyan otobüs ile otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen kazada iki kişi hayatını kaybederken ikisi ağır, üç kişi ise yaralandı. Kazada hayatını kaybedenlerden yirmi bir yaşındaki Ezgi Karayel'in Kapadokya Meslek Yüksekokulu Anestezi Programı öğrencisi olduğu belirtildi. Gencin ölümü arkadaşları ve sevenlerini yasa boğdu. Kapadokya Üniversitesi hayatını kaybeden anestezi öğrencisi Ezgi Karayel için bir taziye mesajı yayımladı. Okuldan yapılan paylaşımda şu ifadelere yer verildi. Genç yaşında kaybettiğimiz öğrencimizin vefatı üniversitemiz ailesini derinden sarsmıştır. Öğrencimize Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına, arkadaşlarına ve tüm sevenlerine sabır ve başsağlığı diliyoruz. Hatay'da yedi katlı apartmanın en alt katında bulunan galeride çıkan yangında iki kişi hayatını kaybetti. İtfaiye ekipleri tarafından kurtarılan ve dumandan etkilenen on dört kişi hastanede tedavi altına alındı. Yangın Belen ilçesi Fatih Mahallesi'nde bulunan yedi katlı apartmanda yaşandı. Apartmanın en alt katında bulunan otogaleride nedeni henüz belirlenemeyen sebeple yangın çıktı. Yangın sonrası iş yerinden çıkan dumanlar apartmanın içerisini sardı. Durum üzerine panik yaşayan apartman sakinleri durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Kısa sürede bölgeye intikal eden ekipler sepetli araçlarla vatandaşları kurtardı. Kurtarılan vatandaşlara olay yerinde sağlık ekipleri müdahale etti. Rahatsızlanan on dört şahıs hastanede tedavi altına alındı. İlk belirlemelere göre yangında iki kişinin hayatını kaybettiği öğrenildi. Cumhuriyet Savcısının olay yerindeki incelemesinin ardından cenazelerin morga kaldırılacağı öğrenildi. Yangının çıkış sebebinin belirlenmesi için çalışma başlatıldı. İstanbul Zeytinburnu'nda bir iş yerine gelen dört kişiden ikisi iş yeri sahibiyle tartışma yaşadı. Yaşanan tartışma sonrası iş yeri sahibi iki kişiye ateş ederken dışarıdaki diğer iki kişi de dükkana ateş açtı. Yaşanan çatışmada iş yeri sahibiyle tartışan iki kişi hayatını kaybederken yan dükkanda bulunan bir kişi ise yaralandı.
Olay saat yirmi otuz sularında İstanbul Zeytinburnu ilçesi Çırpıcı Mahallesi Modabağ A sokak üzerinde meydana geldi. İddiaya göre sokak üzerindeki bir iş yerinin önüne gelen dört şahıstan Fatih A ve Ümit Ö içeri girdi. İş yeri sahibi H A ile içeri giren iki kişi arasında nedeni henüz bilinmeyen bir tartışma çıktı. Çıkan tartışma büyürken H A yanında bulunan silahla Fatih A ve Ümit Ö'ye ateş açtı. O sırada iş yerinin dışındaki diğer iki kişi içeri doğru ateş açtı. İki şahıs olay yerinden kaçarken yaşanan olayda yan taraftaki dükkanın önünde duran bir kişi mermilerin isabet etmesi sonucu ayağından yaralandı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Bacağından yaralanan şahıs sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı. Fatih A ve Ümit Ö'nün ise olay yerinde yapılan incelemede hayatlarını kaybettiği belirlendi. Polis ekipleri sokakta güvenlik önlemi aldı. Olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmasının ardından iki kişinin cenazesi Adli Tıp Kurum morguna götürüldü. Olay yerinden kaçan H A polis ekiplerinin çalışmasıyla kısa sürede yakalanarak gözaltına alındı. Emniyet güçlerinin dükkanın önünden kaçan iki kişiyi arama çalışmaları ise devam ediyor. Tokat'ın Niksar ilçesinde otomobilin yol kenarındaki tarlaya devrilmesi sonucu iki kişi hayatını kaybetti. Bir kişi ise yaralandı.
Acaba kaybolan kadın o mu? Ara sahibi. Hatice Beko. Onur, Onur. O bilgileri hemen bilgi notuna dönüştürün. Şu şu plaka, şu isme kayıtlı.
İddiaya göre Nazımcan Güner idaresindeki altmış H B dört yüz altmış plakalı otomobil Şahinköy yakınlarında sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu sazlık alana devrildi. Sürücü ile araçta bulunan Hayrettin Ekol kaza yerinde hayatını kaybetti. Yaralanan P G ambulansla Niksar Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Bu adam. Bu adam kaçtı ya bence.
Kadını mı şey la?
Yok yok. Kaybolan kadın mı?
He, aradığımız kadın.
Jandarma, itfaiye ve AFAD ekipleri başka yaralıların da olabileceği ihtimaline karşı alanda arama yaptı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı. Bursa'nın Gemlik ilçesinde sabahın erken saatlerinde meydana gelen silahlı saldırıda bir kişi hayatını kaybetti.
Olay sabahın erken saatlerinde Doktor Ziya Kaya Mahallesi Fatih Caddesi üzerinde meydana geldi. Henüz belirlenemeyen bir nedenle çıkan olayda bir kişi silahla ağır yaralandı. Olay yerine sevk edilen sağlık ekipleri yaralı adamın yaşamını yitirdiğini belirledi. Şüphelinin kaçarken kendisine müdahale eden polis ekibine de ateş açtığı öğrenildi. Bölgeye çok sayıda polis ekibi sevk edilirken kaçan zanlının yakalanması için geniş çaplı çalışma başlatıldı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor. Kastamonu'nun Daday ilçesinde çıkan ev yangınında doksan iki yaşındaki adam alevlerin arasında kalarak hayatını kaybetti. Olay sabah saatlerinde Daday ilçesi Buzağıveren mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre doksan iki yaşındaki Hüseyin Karakaş isimli şahsa ait evde henüz belirlenemeyen sebeple yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen yangın evi sardı. Yangın sırasında evde bulunan Karakaş ise alevlerin arasında kaldı. yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine itfaiye, jandarma, AFAD ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. AFAD ve jandarma ekipleri tarafından evde yapılan incelemelerde ise Karakaş'ın cenazesine ulaşıldı. Yapılan incelemelerin ardından Karakaş'ın cenazesi yanan evden çıkartılarak morga kaldırıldı. Yangınla ilgili soruşturma başlatıldı. Sakarya'nın Akyazı ilçesinde dün gece saatlerinde ailesi markete giden dört yaşındaki çocuk evde kilitli kaldı. İtfaiye ekipleri balkondan girerek çocuğu kurtardı. Olay dün gece saatlerinde Hastane Mahallesi Küçücek Caddesi üzerinde bulunan bir sitede meydana geldi. Edinilen bilgiye göre ailesinin markete gitmesiyle evde yalnız kalan dört yaşındaki İ M isimli çocuk kapıyı kilitledikten sonra telefonla oynarken uyuyakaldı. Eve döndüklerinde kapıyı açamayan aile durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi.
İhbar üzerine itfaiye ve polis ekipleri adrese sevk edildi. Site sakinlerinin panikle izlediği müdahalede itfaiye merdivenle üçüncü kattaki balkona ulaşıp daireye girdi.
Ya bunun park sıkıntısı var buranın.
Uyandırılan küçük çocuk kapıyı açarak ailesine kavuştu. Çocuğun sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken olay kısa süreli paniğe sebep oldu. Sevgili Anadolu T V izleyicileri, bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunarım. Yarın yine aynı saatte sizlere gündemi aktarmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.